bin sekiz yüz seksen ve bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında İsmail Paşa tarafından av köşkü olarak yaptırıldığı düşünülen bu köşk, yıllar sonra Sultan Abdülhamit tarafından satın alınmış ve Şehzade Abdülmecid Efendi'ye tahsis edilmiştir. Dönemin sanatçı, edebiyatçı ve siyasetçilerin sık sık toplandığı bir kültür merkezi işlevi görmüştür. Köşkün girişinde bizi insana benzeyen, gözleri kapalı ve uzun kollarıyla kafasını taşıyan iki adet portre karşılıyor. Köşkün zemin katında, birinci katında ve bahçe bölümünde kırk beşten fazla sanatçının çeşitli alanlarda ürettiği yaklaşık yüz eser sergilenmektedir. Serginin ana figürleri göz, yılan ve taş. Küvette yatan iskelet. Bu eserin adı Lüks Cinayet. Küvete baktığımızda dikkatimizi çeken şeylerden biri de küvetin içindeki pirinçti. Bu Asya kültüründe ölümsüzlüğü ifade ediyormuş.